Arkadaşlar Atatürk Meydanı'ndayım. Burada bir tane abimiz dikkatimi çekti. Bir şeyler yapıyor ama abi ne yapıyorsun şu anda?
<laughs> Oh yes arkadaşlar.
Abi.
Daha TikTok.
Abi.
Ha?
Ne yapıyorsun şu anda?
Abi TikTok'ta canlı yayın yapıyor şu an kardeşim. Şu an evet.
TikTok'tasın.
Boyacı Hüso canlı yayın yapıyor, para kazanıyor.
TikTok'ta yayınladığı videolarla günde 3000 TL kazandığını iddia eden Boyacı Hüso'nun canlı yayın performansı sosyal medyada büyük yankı uyandırdı ve çeşitli tartışmalara yol açtı.
Yeter artık kardeşim ya, insanlar artık bunalıma girmiş. Vallahi billahi kara kazanıyor.
Buradan abi bak bir buradan. <laughs>
Geçiriyorlar boyuna.
Abi biraz konuşalım. Bekle bir, bekle bekle. Bekle bir.
Evet. Ben geleceğim ben. Boyacı Hüso geliyor. Yakında ben geleceğim ben. Göreceksiniz sizlere ne yapacağım ben.
Şimdi buradan ne oluyor? Para mı kazanılıyor? Ne oluyor?
Evet evet, para kazanıyor.
Mesela kaç para geliyor günde? 20, 30, 40, 50.
Yok abicim, 2000, 3000, 5000. Bazen bazen az geliyor, bazen çok geliyor.
Günlük. <laughs> Abi çok iyi. Abi benden çok kazanıyorsun ya.
Bazen yok abi be.
Yes, oh, one, two, three, four. Cellat, were, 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 İngilizce, were.
Çok değil yani. Bazen bol bol geliyor.
Ne senin ismin peki?
Boyacı Hüso, tıklayın görürsünüz. Boyacı Hüso.
Şey mi? TikTok mu?
TikTok yes yes.
TikTok'ta boyacı Hüso.
Yes yes.
Sürekli sürekli burada mı takılıyorsun?
Ben İstanbul'da takılıyorum, İstanbulluyum.
Tamam.
Pardon, İstanbul'da oturuyorum.
Evet.
Antalya'ya disco rap yapmaya geldim.
Yeni mi geldin buraya?
He?
Yeni mi geldin buraya?
Yeni geldim abi, yeni geldim.
Tamam arkadaşlar, burası Atatürk Meydanı, hemen bu sağ tarafında abimiz oynuyor.
Sağ ol kardeş. Sağ ol canım.
<laughs> Abi kolay gelsin, kendine iyi bak. Bu saatten sonra sen ünlüsün abi, tamam mı?
Tabii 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 tabii.
Eyvallah abicim.
Gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.